Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, komşumun menekşelerine hemen bir acil servis yapalım dedik. Ve e, yapraklarını, topraklarını değiştireceğiz arkadaşlar. O kuru yapraklarını alacağız. Ve gördüğünüz gibi harika da böyle çiçeklerin içerisinde, üzüm asmasının altında gölgedeyiz biraz ama birazcık e, afyon sıcağı, güneşi birazcık yakıcı oluyor. Evlerimiz, gölgeler, e, gölge taraflar çok serin ama birazcık sıcakta kaldık arkadaşlar. Ne yapalım dedik. E, şöyle çiçekleri dikene kadar birazcık e, dayanacağız bu güneşe. Biraz gölgedeyiz ama yine de güneş geliyor ara ara. Evet arkadaşlar, e, menekşe ağacı servis dedik. Benim geriye dönük videolarımda var. Öyle bir e, video çekmiştim birazcık e, şey olsun, espri olsun diye. E, ve menekşeleri iyileştirmiştik çok şükür. Şimdi arkadaşlar, e, videomun başında hatırlatayım. Geriye dönük videolarımda e, menekşe bakımı hakkında çok videolar paylaştım. E, orada geriye dönük videolarımda abone olup, kanalıma abone olup orada görebilirsiniz. Evet, benim Zübeyde Senam prensesim yardım edecek video çekerken. Ve e, menekşelerin yazık e, çoğu hemen hemen kurumaya başlamışlar. E, biz de ne yapalım dedik. Şöyle birazcık hemen topraklarını değiştirelim. Birazcık bakım yapalım. İnşallah kurtarabiliriz. Artık neyi kurtarabilirsek. E, baya baya kurumaya yüz tutmuş birkaç tanesi. E, birkaç tanesi de can çekişiyor diyelim neredeyse. E, toprağını değiştirelim. Birazca e, ilaç aslında e, uygulanması gerekiyor. Çünkü yeni bir e, çiçek hastalığı değil arkadaşlar. Baya baya bir hastalanmış. Hatta hemen şurada da göstereyim şöyle. Burada bir iki yaprak kalmış. Sadece bir yaprak diyeyim ben. E, sağlam kalmış. Artık kökünü temizleyeceğiz. Ne kadar kurtarabilirsek. Ve hemen şöyle kameramı çevireyim ben. Zübeyde Sena çeksin. Ben de topraklarını değiştireyim. Artık ne kadar sağlam yeri kaldıysa o kadar yerini kurtarmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şurada daha önce de aslında videosunu çekmiştim. Komşumun çiçekleri diye. Ee, böyle mite hastalığı olmuş arkadaşlar. Orta göbeğinden çürüyor ve pamukçuk hastalığı olmuş. Unlu bit dediğimiz bir hastalık. Bulaşıcı bir hastalık. Maalesef bir tanesine gelmiş ama hepsine de böyle bulaşmış. Ee, biz bunların e, komşum sirke ve acı pul biber yapmış. E, maalesef sirke hazır sirke olduğu için birazcık keskin gelmiş. E, siz de bu hataya düşmeyin. Suyunu biraz az katmış, az inceltmiş. E, bu faydadan çok zarar yapar çiçeklerinize. Eğer ev sirkesi ise biraz sulandırmanız yeterli ama hazır sirke ise eğer, onu da hemen hatırlatayım.
Biraz suyunu fazla koyun, daha fazla inceltin ve e, öyle kulak çubuğuyla temizliğini yapabilirsiniz. Ama böyle ilerlemiş hastalıksa eğer mutlaka ilacını almanız gerekiyor arkadaşlar. İlacını da e, eğer zirai ilaç satan yere giderseniz orada çiçeğin ya resmini e, çekin götürün ya da e, derdinizi anlatın. İşte böyle böyle çiçeğimin bir hastalığı var, e, ona göre ilaç verebilir misiniz diye onlar bilirler arkadaşlar ve ilacını da temin ederler size. Evet, e, bunları hemen temizlemesini yapalım arkadaşlar. Şöyle e, hazır toprak almış komşum. Ben normalde e, benim takipçilerim hep bilir. Biraz doğa toprağından, e, doğadan getirdiğim toprağa dikiyordum ben. E, bu yıl nasip e, oldu. Biraz hazır toprak ve biraz doğadan gelen toprağı karıştırıp çiçeklerime, evdeki, evin içerisindeki olan çiçeklerime öyle kullandım. E, ama bahçe ya da balkonda baktığım çiçeklere de hem e, biraz bahçe toprağı, biraz da doğa toprağını karıştırıp, çam toprağını karıştırıp öyle kullandım. Çünkü çamdan, çam dibinden getirdiğim toprak biraz e, su tutmuyor. Çabuk suyu akıtıyor. Çabuk su, su ihtiyacı oluyor açık havada. Ama ev içerisindeki böyle menekşelerimize çok çok iyi geliyor. Menekşe ya da başka tür çiçeklerimize e, doğadan getirdiğim o çam toprağı harika oluyor. Bu yıl e, hazır toprak birazcık su tutuyor. O doğadan getirdiğim toprağa göre karıştırdım. Menekşelerimi hep ona diktim. Evet, şurada hazır toprak almış komşum. E, bunu dökeceğim ve topraklarımızı yenileyeceğiz ve bu arada da unlu bitlerine bakacağız arkadaşlar. Olan taraflarını temizliğini yapacağız. Evet, hemen şuradaki önce çok hasta olan menekşelere bakalım arkadaşlar. Şöyle burada bir yaprak kalmış sağlam olan, İnşallah kurtarırız. Bu toprağı kullanmayacağız arkadaşlar. Toprağında olabilir hastalık. Evet, şurada birkaç tane yaprak kalmış. Şurada. Şu bile üzülmüş. Bunu da alacağız çünkü kök kısmını üzecek. Gördüğünüz gibi sağlam fazla şey bile e, kalmamış. Saçaklar bile kalmamış arkadaşlar.
Evet. Tamamen çürümüş. Çünkü o hastalık çok kötü bir hastalık ve dediğim gibi bulaşıcı bir hastalık. Şöyle iyice kök taraflarına da bakalım. Hastalık kalmasın. Evet, bunu tekrar dikeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir kenara alalım bunu. Evet, gelelim diğer çiçeklere. Evet, şurada var bir hasta menekşemiz. Hemen bunları da şöyle yapraklarını temizleyeceğim. Evet, şöyle hemen şöyle kökünü alacağız biraz parmağımızla. Aslında bir e, kaşık yardımıyla da şöyle incitmeden kökünü çıkartabiliriz arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle, eğer ilacını alırsanız böyle bakımını yaparken, şimdi komşum almamış ilacını, e, sonradan uygulayacağız. Ve gördüğünüz gibi saçakları baya baya üzülmüş. Yeni saçak kalmamış. Tamamen eskimiş saçakları. Evet. Buradaki sağlam kalan yapraklar da bunlar maalesef. Şöyle. Evet. Gördüğünüz sağlam kalan yapraklar da bu. Bunu da hemen şuraya alalım. Evet, gelelim şuradaki çiçeklerimize. Şurada bir hasta yaprak var, onu alayım. Ve gördüğünüz gibi şurada unlu bit hastalığı var, daha hala var. Gözüküyor. Bunları bir kulak çubuğuyla temizleyebiliriz. Sirke ile, sirke dersem dediğim gibi videonun başında da e, keskin sirke değil arkadaşlar. Bayağı inceltmeniz gerekiyor. Hazır sirke ise eğer. Ama ev yapımı sirkenizse e, yarı yarıya sulandırıp katabilirsiniz. Evet, şu toprağımız artık işe yaramayacak maalesef. Bu hastalıklı toprakları atmamız gerekiyor. Hatta saksılarımızı da dezenfekte etmemiz gerekiyor. Eğer mite hastalığınız e, çok ilerlemişse diğer çiçeklerinize rahat rahat bulaşır arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yeni toprakla dolduracağız saksılarımızı. Ve şunu dedik. Bir kulak çubuğuyla şurada hemen göstereyim.
Gözüküyor değil mi oradan?
Evet.
Ee, şöyle ben göremediğim için arkadaşlar kameramanımız, asistanımız Zübeyde Sena <laughs> bize haber verecek. Evet bu Evet şöyle kulak çubuğumuzla ya da bir kürdan ucuyla e, sirkeli suya batırıp şöyle beyaz beyaz orada pamukçuklar var arada. Onları temizleyebiliriz. Şöyle. Zaten bu hastalık olan çiçeklerde çok çabuk, çabuk kırılganlık oluyor. Çok çabuk kırılabiliyor. Yaprakları olsun, o e, çeliği olsun. O hastalığa yakalandığında daha kıtır kıtır oluyor. Sertleşiyor galiba, gevriyor arkadaşlar. Daha çabuk kırılma e, sebebi oluyor. O yüzden şimdi biz bunun kökünü çıkartacağız. Zaten toprağını değiştireceğim. E, elimizde rahat rahat şey yapacağız. Bir de yaprak e, diplerine hafif hafif kurumalar olmuş. O hastalıklı yaprakları alacağız. Üzerinden temizleyeceğiz. O zaman evet, burada Arap sabunumuz var. Ben şöyle hemen e, yaklaşık hemen bir çay kaşığı kadar Arap sabunu koydum. Göz kararı. Siz kendiniz çay kaşığıyla ölçebilirsiniz. Şurada hemen sirkemiz var. Sirkemiz hazır sirke olduğu için çok az kullanmamız gerekiyor. Suyunu birazcık fazla. Hemen bir çay kaşığı kadar da sirke kullandık. Çünkü benim burada hemen uygulamalı olaraktan göstermem de gerekiyor. O unlu bitleri temizlemezsem eğer, evet suyunu şöyle birazcık fazla koyduk. Çünkü sirkemiz çok keskin. Hemen şöyle kulak çubuğuyla e, temizliğini yapacağız. Hemen şöyle çiçeği de daha yakından göstereyim. Şöyle yaprak altlarında bile var arkadaşlar. Hemen şurada şunu göstereyim. Şu beyaz gözüken. Hemen şurada var. Evet, şurada var. Yaprak altında. Ve şurada saplarının o alt kısımlarında var. Evet, bunları hemen şöyle kulak çubuğunu batırıp şöyle temizleyeceğiz. Ee, normalde ben daha önce videomda paylaştım. Geriye dönük videolarımda var. Evet, şöyle kulak çubuğuyla temizliğini yapalım. Hele de şurada şöyle gördüğünüz gibi o yaprağın o alt e, kenar kısmında bayağı var. Onu da hemen şöyle temizliğini yapalım. Evet, güzelce kulak çubuğuyla ince ayrıntılarına kadar, şöyle aralıklarına kadar temizliğini yaptık ve hemen şurada yeni toprağımıza dikimini yapacağız. Şöyle biraz parmağımızla eşeledikten sonra hemen dikeceğiz. Besmele çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah tutacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, dip kısmını kırdırmadan fazla hemen yavaş yavaş elimizle parmağımızla e, bastıraraktan toprağımıza dikişimizi yaptık. Çiçeğimizi diktik. Evet, hemen şuradaki hastalıklı, evet, bunları da temizledik arkadaşlar. Şu anlık bir şeyi yok. Ee, yeni kalan yaprak, yani e, diri kalan yaprakları bıraktık. Ve şöyle hemen şöyle dikişimizi yaptık. Diktik çiçeğimizi. Hemen diğerini de alalım. Burada şu yaprakta aslında nereden baksanız hemen hemen bunu kıracağım buradan. Çünkü e, çok az bir tarafı tutuyordu. İnşallah tutacaktır arkadaşlar. Hemen şöyle yaptık. Fazla orta göbeğini gömdürmeden. Evet, bunların sulayacağız. Can suyunu vereceğiz. Diğer e, kalan çiçeklerimizin de bakımını hemen temizliğini yapacağız. Evet, bu menekşemizin de daha önce e, komşum temizliğini yapmış. Ama yalnız şurada bir hasta yaprağımız var. Onu koparım, temizleyeyim. Evet, burada. Diğeri e, iyi güzel, şimdilik canlı duruyor. Bunun sadece sulamasını yapacağız ve ara ara da bakacağız. Nasip olursa eğer ilacımızı da alırsak ilacımızla da bir temizliğimizi e, tekrardan ilaçlamayı yaparız. Evet, şurada da e, kuru çiçekleri var. Şöyle işe yaramaz birkaç yapraklarına bakacağım ve aralarına bakacağım bunun. Şöyle. Şurada hasta kurumuş yaprağımız var. Onu alalım. Şu çiçeğimiz kurumuş. Evet, bu yapraklar dediğim gibi komşum sirkeyi biraz fazla kullandığı için o dip kısımlarına kuruma yapmış. Sirke hazır sirke olduğu için çok keskindi. Suyunu hemen çok bir yudum koydum diyor. Tarifimi tam e, güzel e, hani yapamadığı için birazcık çiçeklerimizin alt yaprakları zaten biraz e, unlu bitten hastalanmış. Zaten biraz da bizim komşumuz sağ olsun böyle biraz aşırı sirke kullanmış. Ondan kurumaya yüz tutmuş nerede baksan çiçekler. Şöyle onları alayım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi tamamen çok sağlam gözüküyordu aslında. Ama e, o kök kısımları yapraklarını çürüme yapmış. Bunları alacağız ve e, sağlam kalan yapraklarını da şöyle göstereyim hemen. Mesela şu yaprak diri ama kök kısmından çürüme yaptığı için e, bunlar aldım. Bunlardan ne yapacağız? Sağlam kalanları saksının birine de dikeceğiz. E, tutan tutar, tutmayan artık kurur. Yapacak bir şey yok.
Evet, şöyle temizlemesini yapalım. Evet, şurada var bir yaprak. Hemen göstereyim. Sağlam kalanlar kalacak yani. Şöyle saplarını, kuru sapları var. Ee, bu hasta yaprakları alacağız ki kökünü tamamen e, gücünü köküne versin. E, daha çabuk kökünü toparlasın, gücünü toparlasın ve tekrar yukarıya çok güzel tekrar geri böyle güzel güzel açacak. Güzel güzel menekşeler verecek inşallah bize. Evet, bunlar sağlam artık. Şurada da varmış. Hemen göstereyim. Artık bu yaprak orada dursa da kuruyacak, durmasa da kuruyacak. O yüzden alıyoruz yapraklarını. Bak şu yaprak bile, şuna bak. Evet. Çok kötü olmuş, yazık. Evet, şimdi e, sağlam yaprakları kaldı. Geri kalan bu e, sap kısmı kaz boynu gibi böyle e, kaz boynu deniliyor yani o kök kısmının yukarıya çıkıp e, böyle uzamasına. E, biz de ne yapalım? Bu dip kısmının toprağını birazcık dolduralım. Çünkü e, pamukçuk hastalığı kalmamış artık bunda. Komşum benim tamamen temizlik yapmış ama kökten temizliyormuş neredeyse, çiçeği kurutuyormuş. Evet, buna da birazcık toprak ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim şuradaki mor menekşemize. Şuradan ben e, az önce videoyu kapattığımda bir iki yaprak alayım dedim, kuru yaprak. Ve gördüğünüz gibi tamamen unlu bit orada gördüm. Hemen onları sirkeli Arap sabunlu suyla güzelce temizliğini yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi menekşelerin bakımını yaptık. Şimdi bu yaprakları incitmeden yıkayacağız ve hem de can suyunu vermesini, can suyunu vereceğiz arkadaşlar. Ve hemen evimizin içerisine kaldıracağız. Çünkü fazla açık havada durmasını sevmez menekşeler. Yaprakları ya da çiçekleri zarar görebilir. Çünkü ev ortamına alıştığı için dışarı ortamında fazla tutmamamız gerekiyor. Ve yapraklarını da yıkadığımız zaman direkt güneş yere koymayacağız. Çünkü yapraklarına leke yapar.
Şöyle yapraklar kuruduktan sonra e, penceremize hafif güneş alan yere koyabiliriz. Ve şurada gördüğünüz gibi yapraklarını tamamen hasta yapraklarını kopardık. Bu yaprakların da sağlamlarını e, toparlayıp e, uç kısımlarını kesip e, bakımını e, yaptıktan sonra arkadaşlar yeni toprağına, yeni saksıya dikebilirsiniz. Tutan tutar, tutmayan tutmaz. Artık şansınıza kalmış bir şey. E, şöyle yaprakları ben kopardım. E, içinde tamamen işe yaramaz yaprakları da var ama işe yararlarını da seçeceğiz artık. Ve bunları da gördüğünüz gibi yeni bakımlarını yaptık. İnşallah tez zamanda toparlar. Ee, yazık, çok da yazık olmuş. Ee, tamamen şu yap, menekşemizde iki yaprak kalmış. Şunda üç dört yaprak kalmış dediği gibi. Tamamen kuruyanlar da var. Saksısı tamamen boşalmış. Ee, çok menekşesi vardı komşumun ama sadece bunlar kalmış. Bu hastalık ilk defa başımın, başına geldiği için komşumuzun bilememiş. Ee, ta ki ben e, görüp söyleyene kadar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Umarım e, videomu uzattım ama bakımı çok zor, çok uzun olduğu için e, en ince ayrıntısına kadar da size göstermek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir, e, sıkılmamışsınızdır. E, ve böyle unlu bit e, başınıza gelirse nasıl kurtaracağınızı anlatmak istedim arkadaşlar. Gördüğümüz gibi Arap sabunu ve sirkeyle de e, sabunlu suyla, şöyle sirkeli suyla temizliğini yaptık. Ama mutlaka böyle ilerlemiş hastalığı ilerlemiş bir çiçeğiniz varsa mutlaka zirai ilaç kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, Instagram hesabımda da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel müzik eşliğinde videolar paylaşıyoruz. Aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir. Ee, ücretsiz, ücretli diye bazı arkadaşlarımız abone olmayı çekiniyor. O yüzden e, kanalımız ücretsizdir. Onu da hatırlatmak istedim. Evet arkadaşlar, yorumlarınıza mutlaka dönmeye çalışırım. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Ee, sağlıkla kalın arkadaşlar. Hep çiçekli kalın inşallah. Bol bol da böyle güzel sağlıklı inşallah menekşeleriniz olur. Hasta menekşeleriniz varsa böyle kurtarmak isterseniz kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çıkmadık candan ümit kesilmez diye biliyorum ben. O yüzden kesinlikle e, çiçeğinizi hemen çöpe atmayın kurudu diye. Birazcık mücadele edin onun için. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.